Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Outlook Webmail kurulumu sorununa sizlerle birlikte bakacağız. Siz de böyle videolardan daha çok istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, videolarımıza like atabilirsiniz. Outlook'u açın ve dosya hesap ekleyi seçin. Bir sonraki ekranda e-posta adresinizi girin. Gelişmiş seçenekleri seçin. Hesabımı el ile ayarlamak istiyorum kutusunu işaretleyin ve bağlanı seçin. Gelişmiş kurulum ve ekranında diğeri seçin. Diğer ekranında listeden bağlanmak için bir sunucu seçin. Videomuz bu kadardı. Bugün sizlerle Outlook Webmail kurulumu sorununa sizler bekler baktık. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz alt tarafta beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize sağlıcakla bakın.